Novosibirsk gideceğim. Nice.
Nice.
Kamboçya arabası. West Sulawesi basayım. Çok iyi tahmin çıktı.
Nice.
Alberta Bolardı. Güzel region guess. Yetmedi. Adam 50 kaldı. Hadi bitirelim şu işi.
Hadi hadi hadi.
Omsk taraflarına basacağım. Nice. Yetti. GG.
Good game.
Bu hesabın da adı bir garipmiş. Yendiğimiz adam alt hesapmış. İyi sinirlenmiştir. Sinirlensin. Alt accountlar zaten yarım profesyoneller oluyor genelde.
Run.